Herkese merhabalar. Doğal Almanca konuşma kalıpları video serimizde bugün 5. bölümle sizlerleyim. Sizlerle birlikte 5 seridir bu bölümde günlük hayatta çok sık kullanabileceğimiz doğal konuşma kalıplarını kullanıyoruz. Bazen sadece birkaç tane harf ya da bazen düşünmemize olanak tanıyacak Konuşmamızı daha samimi, karşı tarafı duygularımızı daha iyi yansıtacak kalıpları birlikte öğreniyoruz. Bugün de öğreneceğimiz kalıplardan birkaç tanesi ekranda gördüğünüz Do, Ibn Fals, Yedin Fals, Ayyentlik. Tabii ki bunlar kalmıyor. Daha birçok yeni kalıp sizlerle birlikte göreceğiz. Sizlerden ricam bu gibi videolardan faydalanıyorsanız lütfen videoyu beğenip düşüncelerinizi, yorumlarınızı yazarsanız çok sevinirim. Evet, ilk kalıbımızla hemen başlayalım. İyi günler. Size de sana da anlamına gelir. Örneğin Almanlar çok birbirine söyler, schönen Tag noch. Schönen Tag noch. E, İyi günler dilerim anlamına geliyor. Size cevap verirken danke iebenfalls. Danke iebenfalls. Artık konuştuğunuz kişiye göre ya size de ya da sana da anlamına gelir. Schönen Tag noch. Danke iebenfalls. Ya da Yedin faiz aynı şekilde yine çok kullanılır. Anlamı en azından her halükarda yine de gibi anlamlara gelir. Er ist nicht gekommen, yedin faiz habe ich ihn nicht gesehen. Er ist nicht gekommen, faiz habe ich ihn nicht gesehen. O gelmedi, en azından ben onu görmedim ya da her halükarda ben onu görmedim gibi anlamlara geliyor ya da yine de Burada cümledeki genel duruma, diğer kelimelerin anlamına bakarak hangi anlama geldiğini artık bizim kendimizin seçmesi gerekiyor. Ya da çok kullanılır yine mahşnel. Mahşnel çabuk ol, acele et ya da hadi hızlı ol gibi anlamlara gelir. Günlük hayatta samimi arkadaşlarınızla konuşurken mahşnel kalıbını kullanabilirsiniz. Ya da eben. Zaten anlamına geliyor burada cümlede. Ama e, farklı yerlerde de karşınıza az önce ya da biraz önce aynen öyle gibi şekilde de çıkabilir. Du hast eben recht. Du hast eben recht. Zaten haklısın anlamına geliyor. Hani ben söylemiştim anlamına gelir. Ya da na endlich. Na endlich kalıbı sonunda ya da nihayet anlamına gelir bir şey olur deriz ya hani sonunda nihayet işte na endlich na endlich diğer kalabımız, eigentlich eigentlich Almanların çok sık kullandığı kelimelerden bir tanesidir. Cümle içinde verdiği anlam aslında ya da normalde gerçekte gibi anlamları gelir. Das ist eigentlich nicht mein Problem. Das ist eigentlich nicht mein Problem. Aslında bu benim sorunum, problemim değil ya da gerçekte bu benim sorunum değil anlamına geliyor. Bazen bir şeyi düzeltmek ya da asıl olan sorunun ne olduğunu belirtmek için de kullanılır. Ya da ah so kalıbı. Aa öyle mi? Ha öyle mi? Bazen de anladım. Ah so. Ich war übrigens gestern im Konzert. Ah so. Ich war übrigens gestern im Konsert. Ha öyle mi? Bu arada dün konserdeydim. Burada e, mesela bir, biri size bir şey söylüyor. Siz de ona tepki veriniz. Ben dün konserdeydim diyorsunuz. Ve bu şekilde ya da günlük hayatta biri size çok şaşırdığınız bir şey söyledi. Size o zaman mesela ah so yerine ah so biraz böyle sesimizin tonunu değiştirerek şaşkınlık ifadesi kullanıyoruz. Doh. Doh kalıbı zaten, evet ama, tabii ki, bazen de aksine gibi anlamlara gelir. Lina hattas doh gezert. Lina Hatta doh gezert. Lina zaten söyledi. Ya da Lina tabii ki söyledi. Evet ama Lina söyledi anlamına geliyor. Eigentlich schon. Eigentliği biraz önce görmüştük. Bir de eigentlich schon kalıbı var. Buradaki anlamı aslında Evet ya da normalde gerçekte gibi anlamlara geliyor. Eigentlich hast du schon recht, aber das anders. Eigentlich hast du schon recht, aber ich sehe das anders. Aslında sen haklısın ama ben farklı görüyorum. Aslında evet haklısın ama ben farklı görüyorum anlamına geliyor cümlemiz. Naya kalıbı. Naya kalıbı yine günlük hayatta çok kullanılan kalıplardan bir tanesidir. Şey yani eh gibi anlamları gelir. Hallo, wie geht's dir? Also, na ja könnte beste sein und dir? Hallo, wie geht's dir? Merhaba, nasılsın? Also, na ja könnte sein? Yani daha iyi olabilirdi. Ee, ondan sonra und dir ve sen diye sor, e, soruyoruz. Burada da bu şekilde kullanmış olduk. Ya da ich bin gleich zurück. Ich bin gleich zurück hemen geri döneceğim, hemen geri geleceğim anlamına gelir. Günlük hayatta çok sık kullanabilirsiniz. Küçük bir dipnot düşmek istiyorum. Bu kalıplar daha çok günlük hayatta ne diyoruz? Doğal konuşma kalıpları. O yüzden lütfen senli benli konuşmadığınız, aranızda resmiyet bulunan kişilerle kullanmamaya çalışın. Çünkü belirttiğim gibi bir doğal samimiyeti ifade ediyor. Ich bin fix und fertig. Ich bin fix und fertig tamamen bitkin yorgun anlamına geliyor. Cümlemizi okuyalım. Nach der Arbeit bin ich total fix und fertig. Nach der Arbeit bin ich total fix und fertig. İşten sonra tamamen bitkin oluyorum. Ich bin fix und fertig dediğimiz zaman ben yorgunum değil, çok yorgunum. Yani aşırı derecede yorgunum, bittim anlamına geliyor. Bittim, mahvoldum gibi bir anlamda. Ya evet günlük hayatta yine çok kullanıldığı kalıplardan biri de em. Em ıı, Türkçesi hmm, e, şey e gibi anlamı geliyor. Hast du deine Arbeit schon fertig? İşini bitirdin mi? Em, ich bin nicht sicher, bakın. ich muss noch ein bisschen machen. emin değilim biraz daha hala biraz yapmam gerekiyor anlamına geliyor. Hast du deine Arbeit schon fertig? Ehm ich bin mir nicht sicher. Ich muss noch ein bisschen machen. Bu şekilde de kullandık em kalıbını. Jetzt oder nie. Jetzt oder nie? Şimdi ya da asla. Ya da ya şimdi ya da asla. Yani bir e, orta yolu yoktur. Çok kullanılır yine. Jetzt oder nie. Nie zaten asla anlamına geliyor. Sumgülük. Evet, Sumgülük de günlük hayatta kullanılan kalıplardan biri. Neyse ki şükürler olsun anlamına geliyor. Sumgülük is alles in Ordnung. Sumgülük is alles in Ordnung. Neyse ki her şey yolunda ya da şükürler olsun her şey yolunda anlamına geliyor Sumgülük. Ya da das geht nicht. Das geht nicht bu mümkün değil. Bu olamaz. Yani bir şey söz konusudur. Kesinlikle olamaz deriz ya. Mümkünat yok. İşte das geht nicht. Das geht nicht kalıbıdır. Übrigens. Übrigens bu arada anlamına gelir. Übrigens wie war dein Wochenende? Übrigens wie war dein Wochenende? Bu arada hafta sonu nasıldı? Übrigens wie war dein Wochenende? Şeklinde kurduk cümlemizi. Ya da viel Spaß dabei. Viel Spaß dabei, bununla iyi eğlenceler ya da bunda iyi eğlenceler, e, bunun böyle güzel eğlen, güzel keyfini al anlamındadır. Viel Spaß dabei, yani aslında dabei yanında anlamına geliyor. Viel Spaß, çok eğlence, eğlence yanında olsun. Yani bununla iyi eğlen, bunun keyfini al, iyi eğlenceler anlamına gelir. Das ist doch nicht dein Ernst, oder? Das ist doch nicht dein Ernst, oder? ciddi olamazsın değil mi anlamına gelen bir kalıp kullandık. Ya da ne hani deriz evi Türkçe'de şaka yapıyorsun değil mi? İşte aynı o anlamı gelen bir cümlede das ist doch nicht dein Ernst o da ciddi olamazsın değil mi? Ya da şaka yapıyorsun değil mi? Böyle bir şaşırma, bir duruma inanamama ifadesidir. Ya da so in etwa. So in etwa yaklaşık olarak aşağı yukarı ya da bazen cümlelere göre hemen hemen öyle gibi anlamlara gelir. Cümlemizi okuyalım. So in etwa habe ich fünf Minuten gebraucht. in etwa habe ich Minuten Yaklaşık olarak 5 dakikamı aldı ya da aşağı yukarı 5 dakikamı aldı diyebiliriz. Bazı durumlarda da gördüğünüz gibi yaklaşık olarak aşağı yukarı dedik. Bazen de hemen hemen anlamında gelebilir. Evet bugün sizlerle birlikte doğal konuşma kalıplarımızın 5. bölümünü tamamlamış olduk. Şimdi sizlerle beraber hangi kelimeleri öğrendik ne anlama geliyordu onu sesli lütfen birlikte tekrar edin. Eben Fals Size de sana da aynı şekilde ya da Yedin Fals Yedin fays. En azından her halükarda yine de Mahşnel schnell, Hadi hızlı ol. Hadi çabuk ol. Acele et. Ya da Eben. Eben. Zaten. Ya da bazı durumlarda az önce gibi anlamlara geliyor Na endlich. Na endlich. Sonunda ya. Nihayet. Ya da Ach so, ich war übrigens gestern im Konzert. Ne dedik? Burada ach so, ha öyle mi anlamına geliyordu ya da anladığım bazı durumlarda da şaşırma ya da bir şeye inanamama gibi ifadeleri anlatır. Doh. Doh kalıbı zaten evet ama tabii ki ya da bazı durumlarda aksine anlamında geliyor. Eigentlich schon. Eigentlich schon aslında normalde gerçekte ya da bazen aslında evet ya da Naya. Naya şey yani eh. Ich bin gleich zurück. Ich bin gleich gleich zurück. Hemen geri döneceğim. Hemen geri geleceğim. Zaten sürük kelimesi geri anlamına geliyor. Gleich hemen şimdi. Hemen geri döneceğim derken de ich bin gleich zurück diyoruz. Ich bin fix und fertig. Ich bin fix und fertig Tamamen bittim. Çok yorgunum. Yorgunluktan ölüyorum anlamına geliyor. Ya da em em hmm, ya da bazı durumlarda şey e, anlamına geliyor. Yet oder ni? Yet oder ni? Şimdi ya da asla. Ya şimdi ya da asla. Ya da sumgülük. Neyse ki şükürler olsun. Das geht nicht. Das geht nicht. Bu mümkün değil. Bu olamaz. Hayatta olmaz dediğimiz durumlarda ya da übrigens bu arada anlamına geliyordu. Ya da bol keyifler, iyi eğlenceler anlamına gelen fish pass da bye. Fish pass da bye, eğlenceler, keyif al. Ya da this ist. Burada cümlemizi okuyalım. Das ist no, doch nicht dein Ernst oder. Das ist doch nicht dein Ernst oder. Ciddi olamazsın değil mi? Anlamına geliyordu. Ya da deriz yani şaka yapıyorsun değil mi? Böyle inanamadığımız bir durum. Bu gerçek olamaz dediğimiz. So in etwa kalıbı. So in etwa aşağı yukarı yaklaşık olarak anlamına geliyordu. Yine günlük hayatta da çok sık kullanılan doğal kalıplardan bir tanesidir. Burada aklıma gelmişken videoyu bitirmeden bir de zo var. Zo'yu da çok kullanırlar. Zo tek başına kullanıldığı zaman çok farklı yerlerde kullanılır. Farklı anlamlara gelir. Orada artık cümlenin genel konteksine, genel durumuna bakarak diğer kelimelere göre yorumlarız. Ama bu şekilde öyle, şöyle Tamam işte ya da böyle gibi anlamlara gelir. Zo tek başına kullanıldığı zaman doğal Almanca konuşma kalıplarımızın eğer isterseniz 6. bölümünde hazırlarken Zo'yu da eklerim. Evet buraya kadar 12-13 dakikanızı aldım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi sizlerden ricam bu videoyu beğendiyseniz, sizlere bir faydası dokunduysa videoyu beğenip yorumlarınızı yazarsanız çok mutlu olurum. Çünkü sizlerden gelen tepkiler sonucunda yorumlarınızı, yazdıklarınızı analiz ederek işte bu bölüme devam edeyim ya da bu bölümü uzatmayayım, farklı bir konu hazırlayayım şeklinde kendimce analizler yapmaya çalışıyorum. Yeni bir videoda, yeni bir konuda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Çiz.